Black House kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım nasıl bir saatmiş, yakından bakalım. Black House kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. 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 Black House YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben MUHAMMED EMİN. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben MUHAMMED EMİN. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben MUHAMMED EMİN. Bugün sizlerle birlikte 7 Aralık günümüzü kutluyoruz. Yani artık 1 yaşındayız. Şimdi arkadaşlar eski videolarımızı hatırlayalım. Yani böyle kısa kısa kesitler izleyelim. Sonra tekrar videomuza devam edelim. İncelemesini yapacağız. Bakalım nasıl bir saatmiş, yakından.
Bu raple kalksın aşım bak. Yakılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından.
Bitti, sunumumuzu falan hazırladık. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Yani ben öyle düşünüyorum. Şöyle hemen <clears throat> şöyle kaşarın uzunluğunu falan görebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir ısırık alıyorum. Çok güzel oldu. Ellerimize sağlık. Arkadaşlar video fikirleriniz için aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada şu anda videomuzu çeken Kübra Tunca buradan çok teşekkür ediyorum. Yoksa kameram yoktu.
Arkadaşlar şimdi biz bunu hep beraber gömüyoruz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Aşağı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir videoda iki ürün, yani birinci ürünümüz projeksiyon, ikinci ürünümüz de el yapımı hoparlör arkadaşlar. Şimdi hemen birinci ürünümüzü incelemeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi inceleme bölümümüzdeyiz. Şimdi hemen kapağını açayım arkadaşlar. Bayağı yükseğiz yerden. Böyle çok güzel bir yer arkadaşlar. Böyle çok güzel bir yer. Arkadaşlar videolarımızı izlediniz. Biliyorsunuz ki Türkiye'de ilk şeyler başardık. Olmayan şeyleri yaptık. Dünyada en uygun akıllı saatlerini inceledik. Bir sürü şeyler yaptık ve bunu sizler sayesinde başardık. Burada birinci yılımızın pastası duruyor arkadaşlar. Bunu ellerimle sizler için hazırladım arkadaşlar. Birazdan tadını testi yapacağız. Bakalım. Çok mutluyum arkadaşlar. Sizler sayesinde 350 kişilik bir aileyiz şu anda. Bakalım seneye bu videoyu izleyeceğiz tekrar hep beraber. Çok mutluyum şu an. Böyle sizler için ufak bir kutlama yapalım dedik. Biraz arkadaşlar daha demin açılış bölümlerini izlemiştiniz. Şimdi pastamız. Birinci yılımız kutlu olsun. Şimdi mumu üfleyelim, videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere.